Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz diyerek açılışımızı yaptık.
Yazık.
Evet, bugün ne videosu çekeceğiz? Şöyle dolap açık olduğuna göre buzdolabı temizliği yapacağız hep birlikte.
Tabii ki.
Aylık market alışverişi yapmadan önce de dedik şöyle içini güzelce bir temizleyelim dedik. Çünkü bizim dolap şöyle bir göstermiştim. Ee, şöyle bir e, buz yapıyor. Görünüyor mu ki? Dolabın ama şey fişini çektik şu anda çünkü şu buz erisin diye. Ee, şu buzunu kıracağız. Buz biraz çözünsün dedik. Ondan sonra şöyle öncesi sonrası olsun. Şöyle dolabın e, güzelce içini temizleyeceğiz Allah izin verirse. E, benim şöyle şeyler almıştım ben. Dolap düzenleyiciler. E, bunları daha sonra burada kullanmadım buzdolabında. Zaten buzdolabının içi hani çok geniş değil. E, bunları e, üç tanesini buraya taşındıktan sonra e, banyo dolaplarında düzenleyici olarak kullandım. Şimdi bunu da aynı şekilde yapacağım. E, bunu da çıkartacağım. Bunu da kullanmayacağım. E, yani zaten yaparken birlikte görürüz diyorum. Başlayalım o zaman diyerek önce bir açı ayarlayayım. Bir yer bulayım size. Ondan sonra hızlı bir şekilde başlarız inşallah. Evet. Şöyle tam bir yakından flashla çekeyim, daha net belli olur. Şöyle gördüğünüz gibi çözdürdük. Biraz buzu böyle e, çözünmeye başladı. Şöyle kütle halinde buzlar var. Şurası gördüğünüz gibi bir karış buz var. Evet, şimdi bunlar şeyin içinde olduğu için biraz zor şey oluyor. Hatta şu şeyi bir keresinde eşim çıkarayım derken zaten ikiye ayrıldı. Şöyle şu uç tarafındaki.
Var burada.
Şimdi ben bir su yapacağım. E, bu çıkardığım parçaları şöyle şey yapacağım. Orası da şey pazarcı tezgahı gibi oldu. Birazcığını buraya koydum. Birazcığı orada. Şimdi komple bunları yıkayacağım. Ee, içi silinecek.
Nerede anneciğim?
Yıkayacağım aşkım onları. Yani şeyin içi bile gördüğünüz gibi buz.
Buz.
Yani kütle halinde buz var.
Anne çünkü buzlar o tarafa doğru kayıyor ya. O yüzden.
Evet aşkım. Bu hatta hiç çıkmıyor yani. Bunun biraz daha erimesi lazım. Ben diğerlerini yıkarken bu biraz daha çözünmüş olur. Ondan sonra zaten içini de sileceğim. Önce şunları güzelce bir yıkayayım, bir su yapayım kendime. Size de bir yer bulayım. Birlikte yıkayalım artık. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi kütle halinde karımız var <laughs> dolabımızda. Kar yağmadan kara elde ediyoruz yazın bile.
<laughs> Çok kaygan. Anne çok kaygan ha.
Evet.
Aman aman. Anne halı gitti halı.
Evet, şu boy bir kar oluyor yani içinde buz.
Anne halan gitti halı. Anne halan gitti halı. Halan gitti halı
Atacağız.
Evet.
anne. Anne halan.
Eşimin kazıma aleti de spatula.
Anne halın gitti halın.
<laughs> Tamam aşkım.
Tamam, bir şey değil.
O halıyı şöyle bir kenara ucunu alsaydık Murat.
Tamam canım.
Çocuk doğru diyor. Evet, o camı da kırıldı değil mi?
Şeyi bile her taraf kırıldı dolabı zaten böyle çıkar çıkar.
Evet. İnşallah bakalım.
Biraz daha şurası gevşesin canım da orayı öyle alacağım.
Tamam. Şöyle gördüğünüz gibi kütle halinde karımız var.
Baba arkanı çevirsene be.
Daha şurada var yani. Orayı da halledeceğiz. Ben bu arada yıkamaya devam ediyorum.
Arkasını çevir.
Eşimin hani kırdığını göstereyim dedim. Şimdi devam.
Arkasını hadi bırak.
Sen bile bizi düşünüyorsun ha.
Herhalde aşkım, anneler öyle. Evladı düşünür.
Peki babalar P U B G düşünüyor.
Duydun mu?
Hı?
Anne sen bizi düşünüyorsun dedi. Peki ya babalar değil? P U B G düşünüyor diyor.
Evet, şu anda böyle bu şekilde yıkadım. Evet, bütün parçalarını bu şekilde yıkadım. E, eşim de buzunu söktü güzelce. E, şimdi dolabın içini sileceğim.
Parmağıma ne oldu arkadaşlar, anlatayım mı?
E, evet.
Arkadaşlar benim ayağıma sandalye düştü bugün.
<laughs> Evet, parmağını sardı şu şekilde. Mutfak kazası yaşadı kızım.
Böyle sandalye burada düştü, sonra pat düştü parmağıma.
Evet, parmağı acıdı kuzumun.
Ama kanamadı.
Evet, kanamadı.
Sadece çizildi.
Canı yandı. Evet, e, yıkadım güzelce. Şimdi kuruyacaklar. Normalde bunlar burada yıkamak biraz eziyet oluyor. Çünkü dökülüyor falan. Zaten üstüm ıslandı bayağı bir. E, normalde şeyde yıkıyorum. Balkonda e, çeşme var. Orada yıkayınca daha rahat oluyor. E, ama şimdilik e, burada, çünkü hava soğudu artık, kış. Mecbur artık burada yıkayacağız. Döke saça artık. E, şimdi zaten dolabın e, dolabı böyle çekeceğim. Dolabın arkasını falan da yanlarını da hani sileceğim, üzerine. E, altını, hani dolabın bulunduğu yerin altını falan da silip yerine yerleştireceğiz. Şimdi dolabın içini silerken bunlar da böyle biraz kurumuş, süzülmüş olur. Evet, şimdi işte, e, dolabın içini silmeye geldi sıra. Şöyle karbonat dökeceğim. Ondan sonra şöyle bir de sirke dökeceğim. Elma sirkesi dökeceğim. Beyaz sirke de dökebilirsiniz. Beyaz sirkem şimdi alt katta, onun için inmeye üşendim. Elma sirkesi döküyorum. Sirke hani dolabın içinde kokuyor gibi gelmesin. Zaten kokusu uçucu. Mikrobunu kıracak. Şöyle bir de şimdi üzerine su ekleyeceğim. Ondan sonra güzelce dolabın içini sileceğim.
Evet, şimdi durulama aşamasındayım. Ee, bezimi aldım. Şimdi durulama yapacağım. Şöyle bir açı ayarlarsam. Evet. Durulamayı yapacağım. Peşinden de kurulama yaptıktan sonra dolapla işim bitecek. Ama şöyle bir açı ayarlayamadım. Hı, iyi herhalde.
Evet, Miray'ın dansını da izlediniz. <laughs> Biz dolap silerken o dans ediyor. Evet, dolabı duruladım, kuruladım. E, şimdi sıra geldi içini yerleştirmeye. Önce raflarını falan yerleştireyim. Ondan sonra da iç malzemelerini silip silip koyayım. Evet, Miray da dansa devam ediyor. Telif yemeyelim ama.
Biz neyiz Kara Osman ailesi izliyor.
Aha.
Hiçbir şey görünmüyor anne.
Evet, tam dolabı siliyorduk, yerleştirecektik. Pat, elektrik gitti.
Sigorta mı attı?
Şimdi şalter mi attı diye bir bakıyoruz da. Çünkü asansörde var. Asansörde varsa bizim şalter atmış olur.
Anne.
Onda akü olabilir asansörde
Anne aşağıda iyi, iyi
Onu bir dakika, asansörde
ya.
sesler geliyor.
akü olabilir anne.
Akü var onda.
Akü mü var?
Hı.
Gözlerim parlıyor aşkım. <laughs> Evet, dolabın içini güzelce sildik. Şimdi böyle taktım. Şimdi içini yerleştirmeye geldi. Silerek yerleştireceğim. Buraya peçete koyduk çünkü şunun içindeki buz hala çözülmedi. Ha, göstermemişim. Şunun içinde hala buz kütlesi var. Ee, ondan şöyle gördüğünüz gibi su akıyor. Bunu koyduk ki hani o suyunu emsin diye. Ee, böyle güzelce sildik, temizledik. Ha, ben böyle sık sık çıkarıp e, e, silmiyorum. Arada böyle komple çıkarıp yıkıyorum. Hani kir, tam kirlendiğine emin olduğum zaman. Ee, öbür türlü şey yapıyorum.
Akıyor arkaya doğru. Şuraya doğru aktı yine. Ee, öbür türlü hani içini böyle raflarını, şeylerini böyle hani karbonatlı sirkeli suyla siliyorum. Ee, ama şimdi e, biraz kirlendiğini düşündüğüm için komple içini e, sildim.
Arkadaşlar demin elektrikler gitti. Şimdi geldi.
Evet, elektrikler gitti ve geldi, hemen geldi. E, evet, onun için hani e, arada yapıyorum. Böyle komple çıkarıp. Anneciğim eliz olmasın. Evet, ben şimdi yerleştirmeye geçeyim. Sile sile yerleştireyim. Evet, Miray'ın da yardımıyla dolabın içini yerleştirdik. Üst tarafa kahvaltılıkları koydum. Alt tarafta iki tane yoğurt var. Ee, biri ev yoğurdu, biri şey. Orada salça ve e, kavanozlar var.
Arkadaşlar bunu ben koydum.
Evet, bu tarafı Miray dizdi. Şurada birkaç tane işte ilaçlar var. Ağrı kesici, grip ilacı, Miray'ın işte ateş şurubu falan. İrmik. İşte burada işte turşular falan, acı biber.
Hasta olurum diye değil mi anne?
İşte limonlar, salçalar, ketçap, mayonezler. Ee, yani böyle bu şekilde yerleştirdik. E, zaten aylık market alışverişi yapmadık. Onun için de hazır dolap dedim, biraz boşken rahat rahat temizlensin dedim. E, artık videoyu da burada kapatalım. Ne diyorduk Miray? Sen kapanışı yap kızım.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, zili açmayı unutmayın.
Evet, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Anne, kapanışı söylerken kapı dolabı da kapat.
Görüşürüz diyoruz. Evet, ikisini birlikte kapattım. Görüşürüz diyoruz başka videolarda.